Merhaba değerli izleyicilerimiz. Doğuş Partisi Genel Başkanı Mahmut Karalar'ı programımıza konuk ettik. Mahmut Bey hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok güzel gidiyor. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Şimdi bugün sizleri bir e, ev ziyaretinde yakaladık.
Hı.
Ev ziyaret ettiğiniz Ali Bey de benim çok eski bir dostum.
Evet.
E, sokaktaki vatandaş, ev ziyaretleri, bunlar neler konuşuyorlar, sizlerden neler bekliyorlar?
Hı.
Özellikle son günlerde doların yükselmesiyle ilgili halkta bir tepki var, bunu biliyoruz.
Doğru.
Ben önce sizin Doğuş Partisi'ndeki çalışmalarınızdan bahsetmenizi isteyeceğim. Ee, sosyal medyadan da takip ediyoruz. Ee, hızlı bir tempoyla Türkiye genelinde e, örgütlenmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Bizlere neler paylaşacaksınız? Bugüne kadar kaç ilde örgütlendiniz?
Şu anda otuz beş ili bulduk. Ve çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Şimdi çok yakında kırk bir ilde örgütleneceğiz. Seçime hazır hale geleceğiz. Ama bizim öncelikle hedefimiz halkın sesi olmak. Gariban insanların sesi olmak. Her evlere giriyoruz. Geçen bir e, dostlarımızın evindeydik, ziyaret ettik. Sosyal medyada paylaşmıştık. Yine yani her insanlarımızın sorunlarını dile getiriyoruz. Esnafımızla görüşüyoruz. Yani şu andaki e, Türkiye'deki ekonomi tamamen bitmiş. Ülke zor durumda. Yani e, ülkenin ülkenin şu andaki en büyük e, sıkıntısı ekonomi. Yani şu andaki e, halkın hangisinin evine gitsek evine ekmek alacak durumda değiller. Bir ekmek iki lirayı geçmiş. E, insan neyle kazanacaksın?
Hı hı.
Kazanç yok. İnsanlar ekmek yani bir iş bulamıyorlar. E, ekonomi yani markete giriyorlar. Yani bir şeye gidemiyor yani marketten e, çoğu e, alışveriş almadan geri çıkıyor. Sadece etiketlere bakıp çıkıyorlar.
Şimdi peki bunu neye bağlıyorsunuz? Sizler bir siyasi partinin genel başkanısınız. Dolar yükseliyor, bizim yerli ürünlerimize de zam geliyor. Biraz da bizim insanımızda bir fırsatçılık mı var?
Tabii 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 insanlarımızda genellikle var. Çünkü ülkede e, insanlarımız dolar e, on kuruş yükselse biz e, onun on katını yükseltiyoruz bizim halkımız. İnsanların yani zor durumda olan insanlar olan bizim gariban insan oluyor, fakir insan oluyor. Yani şu anda e, ben şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de e, bugün biliyorsunuz ki Cumhur İttifakı var, Millet İttifakı var. E, ben şunu isterdim, ben hep genellere bunu söylerdim. Beraber birlik içinde ülke önce ekonomiyi düzeltmek daha güzel olurdu. E, artık nedense olmuyor. Şimdi e, bir milletvekili, yani bize sorulan şu, bir milletvekili otuz bin lira alırsa, e, bir gariban insan iki bin beş yüz üç bin lira para alırsa burada çok büyük şeyler vardır yani. Yani bunun için halkımızda yani ben, madem bu kadarı e, Millet İttifakı düşünüyor, Millet İttifakı'na şunu söylüyorum. Bütün milletvekilleri maaşlarını halkımıza dağıtsın. Biz de varız desinler, görelim. Yani yapacağın yaptığının temeli olsun.
Evet.
Doğru.
Peki sizler e, siyasette yeni başladınız. Kişisel olarak sizin bir, belli bir geçmişiniz var. Daha önce bazı siyasi partilerden milletvekili adayı, belediye başkan adayı adaylığı falan e, dönemleri de yaşadınız. Ama ben mazlumun yanındayım dediniz. Biz sizinle birçok söyleşi yaptık televizyon kanallarında ve bizim Söz Halkın T V'de. E, burada şunu belirttiniz. E, özellikle sizin bir aşiret kesiminin e, bir mağduriyeti vardı. E, aşiretlerin dışında ben sessiz insanların sesi olacağım diye başladınız bu göreve.
Evet doğru. Aynen devam ediyor.
Peki o sessiz insanların bugünlerde çığlık sesi biraz yükselmeye başladı.
Çok fazla yükseldi, evet.
Ne konuşuyorlar, ne istiyorlar? Siz bir siyasi parti genel başkanı olarak nasıl bir güven veriyorsunuz? Onlara neler anlatıyorsunuz?
Şimdi e, en büyük güven şudur. E, diğer siyasi partilerle bizim aramızda çok büyük bir uçurum var. E, onlar halkın içinden e, gelen değil. Halkı birebir görmüyor. Ben mahallelerinde yaşıyorum. Genellerle beraber yaşıyorum. Yeri geldiğinde bir vatandaş gibi şakalaşıyoruz. Yeri geldiğinde e, birbirimize söyleşiyoruz. Yeri geldiğinde bir kardeş gibi dertleşebiliyoruz. Ama hiçbir genel başkan, sadece gelen genel başkanlar belli bir esnaf seçiyorlar aralarında. üç dört tane daha önceden seçiliyor zaten. Onu ziyaret ediyor. Ne oldu? Biz esnafı ziyaret ettik. Esas esnafı ziyaret eden biziz. Doğuş Partisi. Çünkü halkın içinde. yirmi dört saat halkla beraber. Onların sorunlarını, onların şeylerini en iyi bilen biziz. Ee, ekonomiye de en büyük katkıyı sağlayanlardan bir tanesi biz olacağız. Çünkü insanların ne istediğini biliyoruz.
Evet.
Onun, evet.
Peki sizde aşiret partisi diyorlardı ama sizin sosyal medyadaki paylaşımlarınızı takip ettiğimizde e, tüm aşiretlerden, yani farklı dernek ve farklı e, aşiretlerin de sizlere katıldığını zaman zaman tanık oluyoruz. E, bunu nasıl başardınız? Yani sadece davul zurna çalan aşiretlerin partisinden e, çıktınız, bütün toplumu kapsayan bir parti durumuna doğru ilerliyorsunuz.
Evet, büyük bir toplumun, evet, e, şu anda biz e, Abdal Partisi'nden ve Doğu Partisi'nden çıktık, Türkiye Partisi'yiz. İnsanların, sessizlerin sesi olmaya çıktık. Garibanların sesi olmaya çıktık. Ve şu anda da en iyi projeyi yapabilecek tek parti Türkiye'de Doğuş Partisi'dir. Peki nedeni şudur. Garibanların içinde yaşıyor. Halkın içinde yaşıyor. Köylünün ne alacağını biliyor. E, işçinin ne istediğini biliyor. E, bakkalın ne istediğini biliyor. E, mesela berberin ne istediğini biliyor. Esnafı içinde görüyor. Bütün genel başkan yardımcılarımız halkın içinden geldi. Ve halkı da çok iyi biliyor.
Peki son sorum olsun. Programımızın da süresinin sonuna geliyoruz. Şimdi biliyorsunuz iki bin yirmi üçte seçim var.
Evet.
Sizler de seçime hazırlık yapıyorsunuz. Artık Türkiye'de işte bütün siyasi partiler seçime giriyor ama Ee, bir de iki tane ittifak var. Millet İttifakı, Cumhur İttifakı. Bir siyasi parti olarak sizin de belli bir kesimi temsil ettiğiniz aşikar Türkiye genelinde. Size bir teklif var mı Millet İttifakı'ndan veya Cumhur İttifakı'ndan? Bunlara nasıl bakıyorsunuz? Gelecek bir teklife nasıl bir yanıt verirsiniz?
Şu anda erken.
Hı hı.
Şu anda erken. Biz e, A ve B projelerimizi hazırladık. E, bizim şu andaki önümüze bakıyoruz şu anda. Önemli olan e, biz halkın ne istediği, ittifakın ne istediği değil. Halk bizi nerede görmek istiyorsa biz oradayız.
Şu anda herhangi bir teklife kapalı mısınız?
He. Kapalı değiliz. Halk bizi nerede görmek istiyorsa biz halkımız e, hangi ittifakı daha bize uygun görüyorsa biz oradayız.
Mahmut Karalar, teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Sağ olun, teşekkür ederim.